Party Chat'ten herkese merhaba arkadaşlar. Walking Dead'in 7. sezon 7. bölümü Sing Me a Song'la karşınızdayız.
Evet. Sanıyorum nihayet böyle efendim düşük tempolu bölümlerden sonra biraz ilgi çekici bir bölümle karşımıza çıktı diyebilir miyiz Walking Dead?
Evet. Diyebiliriz. Yani aslında Walking Dead'in daha bir alameti farikası mı, öne çıktığı yan mı demeliyiz? Böyle karakterler arası çatışmalar falan. Yani sonuçta sonunda oralara gelmeye başladık.
Lütfen ya. Lütfen yani. Hani Negan mesela çok tek boyutlu gidiyordu.
Hı hı.
Biz de diyorduk ki acaba biraz detaylanır mı?
Hı hı.
Veya onunla ilgili efendim zayıf bir nokta varsa onun hakkında fikir edinir miyiz?
Hı hı.
Dürtüleri nelerdir? Bunlara biraz girer miyiz diyorduk. Benim için ilk kez bu bölümde fikir sağlayacak unsurlar sunuldu. Bu Negan'la ilgili diyebilirim. Benim için bölümün öne çıkan şeyi buydu. Tabii hani nelerden bahsedildi belki bir geçmek lazım üstünden.
Tabii yani tabii en öne çıkan kısmı Carl'la olan iletişimiydi diyelim.
Hani bir izlek oydu.
Bir izlek oydu. Onun dışında zaten diğerleri daha yan izlekler olarak devam ettiler. İşte Aaron'la Rick'in mal bulma çabaları bir tarafta devam ederken bir tarafta aynen öyle oldu.
Ya o bir sonraki bölüme yol yapar gibi oldu galiba biraz, değil mi?
Biraz öyle oldu. Baştan bir ufak gördük. Sonra buldukları şeyi gördük esasen.
Hı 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 hı.
Onun dışında gene hani ufak ufak geçecek olursak esasen Negan'la Carl'a dönmek üzere onları ufaktan geçiyorum çünkü.
Hı hı.
Michonne'un arabanın içindeki işte bir savior olduğunu anladığımız bir kadına işte tehdit ederek beni Negan'a götür demesi.
Hı hı. Negan'a götür dedi. O da bir gene şey yapıldı. Sonraki bölümler için gene bir yol yapıldı yani.
Ya muhtemelen bunların hepsinin ne olduğunu göreceğiz.
Kesişecek değil mi bir yerde belki?
Çünkü ara sezon finalini göreceğiz önümüzdeki hafta.
Evet. Evet. O şey falan bir bilgi var mı? Uzun olacak ya da işte şey olacak normal bölümden diye.
Aa, onu bilmiyorum. Promosuna baktım ama onunla ilgili bir fikrim yok açıkçası.
Neyse, olabilir yani. En azından onu söyleyebiliriz yani.
Olabilir evet, yani bayağı bir malzeme var gözüküyor şu anda. Bir de tabii Rosita ile Eugene arasındaki çatışmayı gördük.
Evet yani şimdi burada Rick'le makarnacı Aaron'dı değil mi o?
Aaron.
Tamam, ondan sonra <laughs> kurabiyeci.
<laughs> Yalnız isimler böyle makarnacı, kurabiyeci.
<laughs> Onların kısımda hakikaten çok bir şey var mıydı? Efendim çok üzerine durulacak bir şey var mıydı? Bir yer buldular.
Evet. Belki bayağı dolu bir yer ki oranın sahibi olan merhum arkadaş bayağı bir güvenlik önlemleri <laughs> almış çünkü.
Dolu gibi gözüküyor. Onları orada bıraktık sonuçta.
Evet.
Ama bir gerilim unsuru olarak kullanıldı belki o izlek.
Hı hı.
Çünkü bir yandan Negan efendim bizim yani her an gelebilir, bir de bir yandan hani paralel yaptı sanki bebek kucağında Negan'ın, Rick bak haberi yok orada takılıyor gibi, öyle bir gerilim oldu sanki.
Her an gelebilir falan şeklinde. Hı hı. Evet. Hı hı.
Michonne tarafı zaten hani gene orada söyleyecek çok bir şey yok.
Hı hı.
O da Negan'a götür beni dedi. Hani götürecek mi götürmeyecek mi bilmiyorum ama onu da öyle bıraktık. Orada da söyleyecek çok fazla bir şey var gibi gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu Rosita tarafına belki bir iki cümle edilebilir diye düşündüm.
Evet.
Ne diyorsun ikisinin <laughs> ilişkisi için?
Ya Eugene'in çok fazla ezildiğini düşünüyorum. Yani en başından beri çok ezdiler. Yani o kadar da faydasız bir karakter değil Eugene.
Değil. Ve yani karakter de çok silikleşmeye veya çok şey olmaya başladı.
Hı hı.
Yani ondan da ben bir hamle bekliyorum artık ya.
Evet.
O karakterden bir hamle bekliyorum ben bu dizide yani.
Evet. Aynen, çok hani ne denir, yatırım yaptık üstüne, kaç sezondur izliyoruz Eugene'i de.
Evet yani.
Enteresan da bir karakter olarak hani şey de katıyor, farklılık da katıyor ama dediğin gibi bir değişim gerekiyor artık.
Kesinlikle. Hani yer yer böyle bir iki şeyini aldık onun ama nasıl diyeyim? Onun da böyle bir iki efendim iç çatışmalarından galip çıktığı diyebileceğimiz hani evet olmuştu.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet, Abraham'la bir yüzleşmesi olmuştu mesela.
O tip bölümler olmuştu ama yine de Eugene sanki bir yere hala oturtulamadı veya burada tam yerini bulamadı gibi.
Evet. Evet.
Yani bu karakter önümüzdeki bölüm ölse ne hissedersin diye sorsam sana mesela.
Çok bir şey hissetme.
Bilemiyorum.
Ya aslında bakarsan öyle bir hale geldi ki yani çok az insan için bir şey hissederim gibi geliyor artık Walking Dead'de.
Öyle mi diyorsun? Evet.
Yani çünkü insanlar hani belli bir yer edinmiş olsalar da oraları biraz kaybetmeye de başladılar. Çok az evvel de dediğimiz gibi karakterler üzerine oynanmıyor çünkü birkaç bölümdür.
Hı.
Özellikle bu 7.
Aslında karakterler üzerine oynanıyor gibi ama tam o detaylandırmayı mı güzel yapamıyorlar diyorsun?
sezonda. Ama işte o, evet. Belki de yani mesela bir Tara üzerine o kadar fazla şey zaman ayırmanın çok alemi yoktu. Onun yerine belki daha çok ilgileneceğimiz insanlar olabilirdi.
Diyorsun. Olabilirdi. Yani hep konuştuğumuz şeyler belki ya da karakterler üzerine gidiyor, detaylandırıyor belki ama yani çok böyle bir şeyde, çemberde böyle dönüyormuş gibi hissettiriyor belki.
Hı hı. Evet, yeni bir şey yok belki.
O olabilir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
O yüzden Negan yeni geliyor tabii insanlara.
Hı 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 hı.
İlgi de çekiyor.
Hı hı.
Yani iyi de oynuyor adam.
Ya aslında bakarsan hani o Negan Carl tarafında şey de var.
Hı.
Hani Carl'ı da aslında yeni görüyoruz.
Hı.
Carl bir çocuktu bizim için. Hani babasına öykünen, işte başından çok annesiyle ilgili kötü şeyler geçmiş olan bir çocuktu.
Hı.
Şimdi biraz daha Carl'ın da yaşının büyümesiyle aslında evet, yani öyle bir taraf da var.
Kimliğini bulmaya çalışıyor. Oralara da girmiştik. Neyse, bu Rosita şey tarafından hani son bir iki şey söylemek gerekirse onların ikisinin arasında bir çekişme, çatışma var.
Hı hı. Hı hı.
Yine sanki Eugene'i böyle bir sınırına zorlayacak bir diyalog gerçekleşti.
Evet. Hı hı.
Hatta monolog diyelim, Rosita yardırdı yani.
Ezdi. <laughs>
Ezdi. Bu nasıl bir şey yapar, nasıl bir etki yapar bilmiyorum. Ama orada da neticede Rosita'nın bir kurşunu var artık. Bu da bir bilgi olarak yani elimizde.
Evet. En sonunda Alexandria'ya döndü ve geldiğinde Negan oradaydı.
Girdi yani. Heh, o burada dedi. Yani bir hamle mi yapacak, ne yapacak onu göreceğiz büyük ihtimalle.
Hı hı.
Yani onu da öyle bıraktık. Carl'a geçelim istersen.
Tamam.
Carl Negan'a geçebiliriz yani herhalde.
Hı hı. Evet.
Şimdi dedim ya, Negan belki ilk defa böyle biraz Dış hatları çizilmişti. Böyle içe doğru bir hareketlendik sanki ilk defa gibi geldi bana. Sen ne düşünüyorsun o konuda merak ediyorum yani.
Yani şeyden çok emin olamıyorum. Biraz oyuncunun tavrından mı yoksa Negan'ın karakterinden mi?
Hı. Hı.
Yani yaptığı neyde samimi, neyde değil.
Hı hı.
Ben hala onun çok net çizgisini çekebilmiş değilim.
Benim analizim var. Negan'la ilgili analizim var. Onu paylaşacağım, evet.
Öyle mi? Peki. Yani mesela hani Carl'a işte göz bandını açtırdıktan sonra ya unutmuşum sen aslında bir çocuksun, hani bazen unutabiliyor insan falan gibi bir şey oldu ya konuşması.
Evet. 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 Ben gayet samimi olduğunu düşünüyorum.
Samimi olduğumu düşünüyorsun. Mesela emin olamadım yani.
Kesinlikle. %100 samimi olduğunu düşünüyorum. Var mı?
Öyle mi?
Var mı? Bir fikrin var mı? Yoksa ben hani alacağım sazı yani.
Yok al yani ben dediğim gibi bilemiyorum yani o şeyi ayrımı yapamıyorum açıkçası.
<laughs> Ya şimdi çizgi romanları bilmiyoruz. Okumadım yani.
Bu arada birebirmiş galiba orası. Ben gördüm birkaç kare.
Doğrudur. Doğrudur. Devamını bilmiyorum en azından.
Ha devamını ben de bilmiyorum.
Ya da arka planı nedir, yaşanmışlıkları nedir Negan'ın bilmiyorum.
Tabii tabii tabii.
Ama benim şöyle bir düşüncem var. Yani zaten dizi o kadar da kapalı tutmuyor belki ama Negan'ın hakikaten böyle bir çok ciddi bir sevgisizlik efendim sendromunda olduğunu düşünüyorum ve deliler gibi sevgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim sana, bir çocuğun nasıl diyeyim, Carl'da şeyi görüyor bence yani. Hani kendi çocuğu bile olabilir, kaybedilmiş, bilemiyorum.
Hı hı.
Kendisine karşı gelen ergen çocuk şeyini görüyor bence Carl'da ve bunu bir şeyle özdeşleştiriyor olabilir yani.
Hı hı.
Bir sevgi olmasa bile Carl'dan ona karşı, hani o yaşta gelecek hani ebeveyne karşı işte senden nefret ediyorum modu vardır ya, onunla sanki o gelince yanında sevgi de varmış gibi özdeşleştiriyor, birbirine karıştırıyor gibi geliyor bana Carl'da.
Hı hı. Hı
Öyle söyleyeyim. Ve Carl'ın onu sevmesini çok isterdi gibi geliyor bana.
hı.
Yani sevgiyle ilgili bir sıkıntısı var. Yani sevgi görmemiş bence ve çok darbe yemiş sevdiklerinden gibi geliyor.
Hı hı.
Zaten bölümün içinde de vardı, en çok neye kızarım bak aldatılmaya falan gibi.
Evet.
Yani hakikaten ya aldatılmış bu, ya işte dediğim gibi ebeveynlerden bir sevgi görmemiş, bırak terk edilmiş mi, ne olmuş?
Bence o daha olası ya.
İnanılmaz böyle sevgi için yanıp tutuşuyor gibi geliyor bana ve şey de yani mesela o verandada oturup mesela çocuğu tutuyor kucağına.
Hı hı.
Ben yani öykündüğü şey o bence.
Evet.
Ama işte gene klasik problemimiz yani. Öyle bir zırh örmüş ki etrafına. Öyle bir zırh örmüş ki ama.
Kimse yaklaşamıyor.
Kimse yaklaşamıyor. Şöyle bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Bence çok samimi Carl'la olan olayda çocuğu kucağında tutarken de çok samimi olduğunu düşünüyorum Negan'ın.
Hı hı. Hı hı.
Hissiyat bakımından.
Hı hı.
Fakat bunu anladığı anda zırhı örüp dağıtabilir yani.
Saçma sapan bir şey yapabilir.
Yani bence Negan'la ilgili olay bu.
Ve bu onu şuna bağ, yani o zırha çok bağımlı hale getiriyor. Bu yüzden çok kuralcı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ondan bir an için vazgeçse hasar göreceğini, kırılacağını hissediyor bence. Bundan çok korkuyor.
Hı hı.
Yani aslında Negan çok korkak bir karakter, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Kırılmaktan, sevgi görmemekten, terk edilmekten, aldatılmaktan çok korkan bir karakter.
O nedenle böyle bir zırh örüyor.
O yüzden aynen o kadar, yani ne kadar korkuyorsa o kadar vahşileşiyor, o kadar sertleşiyor yani.
En kırılamayacağı şekilde belki bir model üretiyor.
Aynen öyle.
İşte kuralları olsun, insanlara yaklaşmaması olsun.
Aynen öyle. Bu değil mi? Kural manyaklığı var yani.
Evet.
Onu görüyoruz mesela. Yani bunlara bu kadar bağlı çıkmasının nedeni bu olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Mesela o sahneyi izlerken, işte bana şarkı söyle falan, o sahneyi izlerken şey geldi aklıma.
Hı hı.
Hani Carl kalkıp sarılsa Negan'a. Negan ne yapardı acaba? Çok merak ediyorum.
Evet.
Yani Negan bana çok yakından tanıdığımız bir karakteri de aslında çağrıştırıyor, öyle söyleyeyim yani. Hani hakikaten öyle bir analiz yaptığım zaman bizim ülkemizde de aslında vardır bu.
Var.
Hani şey vardır ya, nasıl diyeyim, çocuğu uyurken sevme, hani şımarmasın falan gibi.
Özellikle baba tarafından.
Yani böyle bir kültürümüzde vardır böyle bir şey.
Evet evet.
Ve bu biraz <laughs> abarttığın zaman tabii çocuğum sever de döver de falan, dövme biraz daha öne çıkıyor. Uyurken seviyorsun ama.
Çok sıkıntılı ya.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Çok sıkıntılı karakterler çıkartabiliyor yani.
Öyle.
Böyle bir otorite efendim getiriyor beraberinde, belki işte çok kuralcıyım falan.
Evet.
Ama hafif sevgi gördüğü zaman da aslında çok sevgi dolu bir insan. Ama yani <laughs> oturmuyor değil mi? Uyuşmuyor.
Dengesizlik oluyor işte.
İnanılmaz bir dengesizlik oluyor. Yani Negan bana aslında o açıdan bu bölümde özellikle öne çıktı.
Hı hı.
İyi bir karakter çalışması gibi gözüktü bana bu bölüm özelinde özellikle.
Hı hı.
Adam bence çok iyi oynuyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsun?
Belki şey de olabilir ya. Bu hani dedin ya şimdi Carl işte kendi çocuğu gibi bir nevi, hani öyle kendi çocuğu olsa ister miydi, istemez miydi? İşte sevgi nasıl diyeyim, onu sevmesini ister falan gibi.
Hı hı.
Belki bir taraftan da şey diye de düşünüyor. Yani hani kendi o yaşlarını hatırlatıyor belki de. Belki o yani o zamanlarda bir takım şeyler geldi başına.
O da olabilir. O da olabilir.
Hani Carl babası tarafından çok sevilen bir çocuk. Babası kendi canını feda edecek kadar çok seviyor. Ve yani belki ne bileyim olur ya hani belki öyle bir şey olabilir, bilemiyorum.
İlişkilerini kıskanıyor belki. O da bilmiyorum yani.
Gerçekten dediğin gibi onun kendi çocuğu olmasını da istiyor. Çünkü öyle bir mod oldu gerçekten verandada otururken. Ha, sanki hiçbir şey yok. Öyle apokaliptik bir durum yok. Böyle verandamda çocuklarım yanımda, kucağımda. İşte güzel limonatamızı yudumluyoruz.
Hafif şeyi çağrıştırmadım ya.
Ne?
Amon'u çağrıştırmadım Schindler'in listesindeki.
Kesinlikle çağrıştırdı. Benim de aklıma o geldi yani.
Ya Amon da mesela yani o filmde nasıl bir şeydi? Çocuk mesela. Neydi çocuğun ismi? Hatırlamıyorum da.
Lisiyek miydi?
Lisiek'ti galiba. Ya işte bak affediyorum seni.
Hı hı.
Hani sürekli bir yaklaşım gösteriyorum ama Onun çok hafif bir suistimal edildiğine dair, o zırhın delindiğine dair en ufak bir izlenimde direkt çocuğu vuruyor yani.
Evet. Hı hı. Hatta bence şey sahnesi daha da iyi bir örnek olabilir.
<laughs>
Dedin ya az evvel hani sarılsa ona Carl ne yapardı acaba diye. Helen'le olan sahnesi var ya işte, yani bir an kırıyor o zırhını ve gerçekten duyguları ortaya çıkıyor.
Helen'le evet %100. Aynen.
Bir tane izlediyseniz filmi arkadaşlar, evet, Helen işte böyle saçları ıslak bir vaziyette buluyor falan.
Bir an savunmasız kalıyor değil mi? Hı hı.
Gidiyor aynen, bir an duyguları öne çıkıyor, kırılıyor bir an duvar, gidiyor dokunuyor, sonra yani kızdan hiçbir tepki yok çünkü.
Bir an.
Bir an
Bir an savunmasız kalıyor.
ne yapıyorum mu fark edince dalıyor yani.
Dalıyor tabii. Yani o yüzden benzeşiyor. Bu bölüm yani özellikle bu bakımdan hoşuma gitti. Keyif aldım yani izlerken ve adam hani böyle bir tipleme gibiydi. Burada ben mesela karaktere dönüşmeye başladığını hissettim.
Hı hı. Hı hı.
Hoşuma gitti.
Hı hı.
Hani dediğin gibi Walking Dead'den beklediğim de benim bu açıkçası.
Evet.
Hani bu zombi apokalips durumu var. İnsanların hani şey nasıl diyeyim, bizim şu anda tırnak içinde uygar dediğimiz toplum yapısında sakladıkları veya gösteremedikleri, derinlere saklanmış kalmış kısımlar burada çok açığa çıkacak alan buluyor tabii.
Hı hı. Evet. Öyle yani, ha, pardon, bitirsen.
Yok yani öyle şöyle yani yeni yeni bu tip şeyleri keşfetmek, bu tip durumları keşfetmek Walking Dead için bence önemli.
Hı hı.
Hani Rick öyle bir şu böyle işte Daryl, Michonne falan izliyoruz. Ya onlar da 7 sezon boyunca sürekli böyle bir takım taraflarını açığa çıkardılar ama Negan gibi bir karakter mesela, hani Valide de vardı böyle bir durum.
Hı hı.
Hani onun da mesela hatırla şey bölümleri, flashback bölümleri ilgi çekiciydi benim için, güzeldi yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada Negan bence öyle enteresan bir karaktere dönüşüyor.
Yani evet, aslında ilginç olan tarafı o dediğin gibi. Şu anda böyle yapısal olarak en dibe kadar inmiş işte hukuk, adalet, ne bileyim işte yönetimsel şeyler, kurallar falan.
Hı hı.
Yok, her şey bir anda yıkılıyor ve sen hani belki toplumun en altında yer alan bir kişisin.
Evet.
Burada en tepeye çıkabiliyorsun ki hani kullanılmış araba satıcısıymış diyorsun.
Çıkma fırsatım var, evet. Öyle duydum, emin değilim yani de.
Hı hı. Yani şu anda adam Allah gibi yani orada.
Tabii canım.
Ve kendisi de diyor ya zaten işte kendi haremine sokunca Carl'ı, hani niye bir kişiyle yetineyim ki, şu an öyle bir şey yok yani.
Ne gerek var diyor yani.
Dünyanın kuralları değişti diyor.
O da bana onun bu sevgi olayının yansıması gibi geliyor yani.
Evet. Kadınlar onu sevsin istiyor hakikaten. Söyletiyor muhtemelen de işte.
Canım, darling falan bilmem.
Ha falan.
Sanki böyle çok mutlu ev hayatı varmış gibi böyle bir şey de, dil de öyle yani.
Evet. Evet evet öyle. Hani ben hiçbirinize vurdum mu şimdiye kadar falan.
Ha, ya öyle bir şey var. Öyle bir dil var yani.
Tam psikopat.
Tabii. Ya tabii. Yani bir manifestosu yani adam, öyle söyleyeyim yani.
Ama işte sadece psikopat yazmakla oraya olmuyor dediğin gibi.
Ya psikopat ne demek yani, değil mi?
Onu böyle katmanlandırma, niye psikopat yani?
Niye psikopat? Kesinlikle. Ya orada belki bahsedilmesi gereken şimdi ufak ufak da bu Daryl'ın durumu yani.
Hı hı. Evet.
Daryl konuştu.
Daryl.
Şey de çıktı yani, karşı çıktı böyle diyelim.
Evet. Hı hı.
Yani bir karşılaşma oldu gibi diyelim.
Hı hı.
Ve biri ona not bıraktı en son. Hani çık hadi git kaç falan gibisinden.
Hatta anahtar falan gibi bir şey verdi.
Evet, bir şeyler bıraktı yani. O kişi kim olabilir? O tartışılıyor gördüğüm kadarıyla.
Jesus olur herhalde. Kim olacak?
Jesus olabilir. Yani içeriden kim olabilir? Dwight olabilir falan diyeceğim ama bilemiyorum. Yani o bir şey soru işareti olarak duruyor.
O tip bir değişim çok geçirmedi sanki Dwight henüz.
Ütü basılınca uyanmış, açığa çıkmış olabilir. Başka birine de ütü basılınca.
O çok hızlı bence ya.
Yani 5-6 bölümdür bir altlığı yapılıyor. Ona da hafif bir bölümün bir 15 dakikası da ayrıldı.
Evet. Evet.
Emin değilim. Yani ben emin değilim.
Belki Cheryl olabilir.
Olabilir deniyor, o da deniyor ama ben de onda onu görmedim çok mesela.
Hı hı.
Herkesin bir motivi var alttan alta, hani şey yapmıyorlar ama kim mesela Jesus geldi orada hani ne yaptı onu bir soru işareti benim için.
Evet. Öyle. Hepsi soru işareti.
Daha Jesus'mış gibi duruyor ama yani o bir tarafı işin.
Hı hı.
Bu şeyin tabii Cheryl'ın hani Sherry miydi Cheryl mıydı? Cheryl galiba.
Cheryl galiba.
Onun tabii şeyle Negan'la ilişkisini daha bir şey gördük.
Evet.
Hani sözünü sakınmıyor.
Hiç sakınmıyor.
Ama burada bir alışveriş var demektir bu, söz konusu demektir yani.
Tabii.
Memnun ediyor, mutlu ediyor demek ki Negan'ı <laughs> belli noktalarda
Hı hı. Böyle konuşabiliyor yani. Belki o açıdan da hoşuna gidiyor olabilir Negan'ın. Hani hayatında ona böyle hani çat diye konuşabilen biri olması belli bir noktaya kadar.
olması zaten bölüm içinde de ifade edip duruyor yani. O işte böyle sözünü sakınmayan falan kişilere karşı bir saygım var gibi veya işte badass yani.
Evet, Carl'a da. Hı hı.
Ne diyelim sert çocuk, sert insan efendim tiplemelerine bir zaafı var gibi. Bence çok oynanmaması gerek Negan'la bu oyunun.
Kesinlikle öyle.
Öyle düşünüyorum. Yani çok oynanmaması gerek.
Kesin öyle. Yani yok, çok mantıklı bir hareket olmaz herhalde.
Yani buna güvenip bir şey yapmamak lazım. <laughs> Olmaz gibi geliyor. Yani öyle bir analizde öyle noktalayabilirim yani.
Öyle. Promo'da şey vardı. Negan iyice ev hayatına yerleşmiş, sakalı falan kesmiş.
Hadi ya.
Evet. <laughs> Aynen yani öyle bir enteresanlık vardı.
Çöreklendi diyorsun yani. Ha, yakınında olsun istemeyeceğim bir adam tabii yani.
Onun dışında göreceğiz yani. Kesinlikle.
Abi sen gitmeyeceğim ya. İşin yok mu senin falan.
Beklerler evden.
<laughs> Beklerler orada, sorumluluklarım var. Sen biz şey yaparız yani.
Tabii canım, sensiz orası bilmiyorum.
<laughs> Öyle bir durum var yani.
Çok rahatsız edici.
Öyle bir durum var.
Böyle.
Bu Walking Dead efendim, bir bölüm sonra finali izleyeceğiz. Yani önümüzdeki bölüm.
Hı. Ara sezon finali.
Sezon arası finalini izleyeceğiz. Sonra 2 ay yok galiba. Genelde sezon aralarında ölüm <laughs> olabiliyor. Birileri gidebilir yani. Mesela öyle bir şey dese kim gider diye sana bir şey yapsam. Biri giderse, biri ölürse kim ölür diye bir soru sorsam.
Allah şu an Rosita ölebilir gibi gözüküyor.
Rosita mı?
Yani Rosita'nın ölmesi Eugene'in de bir değişimine neden olabilir belki.
Kurşunu ben yaptım ona gibi vicdan vicdan muhasebe falan olaylarına girebilir mi diyorsun?
Hmm. Ya belki bu kadar zaman işte dediği gibi şey kaldım.
Silik kaldım, işte sinik kaldım. O yüzden işte arkadaşlarımın başına bunlar geldi deyip bilemiyorum.
Hı. Olabilir, olabilir. Carl gider mi der misin?
Ya işte bu okul olayı olmasa çocuğun aslında Carl'ın bundan sonrası bence daha enteresan olacak.
Ha. Uzakmış. Çocuğun okulu uzakmış. Bazılarını gidip alırım, bazıları işte profesörler şey yaparsa efendim yani kabul ederlerse online falan alabilirim diyor.
Hı hı. Hı hı.
İkisi bir yerde yürütebilsem çok güzel olurdu ama bir şey söyleyemiyorum şu anda falan demiş çocuk.
Yani bu hani daha önce de konuşmuştuk ya, Carl'la Negan arasında bir yakınlaşma, hatta Carl'ın Negan'a böyle saygı duyması gibi bir yere gidebilir falan diye. Oralara gitse enteresan şeyler çıkabilir aslında.
Şu anda o yola daha çok girdi. Hani Daryl alır o pozisyonu belki diyorduk ya.
Evet. Evet. Hı hı.
Öyle gitmiyor şu anda.
Hı hı.
Hani hakikaten Carl hani o bahsedilen gibi Negan'la bir yakınlaşma olabilir gibi duruyor.
O açıdan Carl ölmese iyi olur yani. İlginç şeyler izleyebiliriz orada. Bu arada çok pardon, unutma sözünü. Carl'la Daryl arasında böyle bir fısıldaşma falan gibi şeyler oluyordu.
Sen onu söylesene. Sen onu bana dedin de yani.
Evet, baktık ya sonra geri alıp da bu şeyde işte Negan'ın hareminde aralarında böyle ufak bir iki fısıldaşma gibi bir şey oldu.
Bir şeyler söylüyor. Dudaklar oynuyor falan. Bu Morse alfabesi teorisi <laughs> işliyor mu diyorsun?
Ha yani o teori üzerinden bilemedim.
Bayağı bir fısıldaşıyorlar ama.
Evet, fısıldaşıyorlar.
Ha, ne diyorlar?
Bilemiyorum. Ne haber falan diyor da olabilir yani.
Hadi sen aşağı in bekle falan diyormuş gibi bir fısıldaşma. Yani öyle bir rahatlıkta fısıldaşma.
Evet evet. Evet.
Orada öyle nasıl konuşabilirsin yani?
Nasıl yani, değil mi? Evet yani.
O ilginçti.
İlginç.
Bir yere varır mı bilmiyorum. Neyse göreceğiz bakalım.
Sence kim ölür?
Bence mi? Yani ben Carl'ın bir noktada aradan çıkarılacağını düşünüyorum.
Hmm,
Rick'i harekete geçirmek maksatlı. Yani Rick'i harekete geçirecek birinin bebek...
bebek. Bebeği öldürmez herhalde artık ya.
Yani ilk bölümden sonra bence her şeyi yaparlar. Şöyle söyleyeyim, ben bu şeyi hakikaten bir diziyi, bu rating canavarı falan muhabbeti vardır ya.
Hı hı.
Hakikaten böyle bir zombi falan gibi görüyorum. Doymaz yani.
Bebeği alıp götürebilir belki.
Olabilir. Her türlü şey olabilir. Yani bebeğe bir şey olmaz diyemem yani. Çünkü Walking Dead gibi bir dizide ben artık hani dramatik yapının bilmem nenin daha da önüne geçen bir rating durumu olduğunu düşünüyorum artık.
Hmm. Hele de bayağı düşmeye baş. Gerçi bunlar önceden çekilmiş bölümler de.
Ya bayağı da evet yani düşmeye başladığını gördükleri anda çünkü şey nasıl diyeyim, nasıl heyecanlandırırız, nasıl duyguları harekete geçiririz diye yeni şeyler denerler, denemekten çekinmezler gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben olmaz diyemiyorum. Hani şimdi Westworld'u konuştuk dün mesela, o daha böyle
Kendi kurduğu şey içerisinde. Hı hı.
yapısı şeyi belli, başı sonu belli bir şey olarak tasarlanmış gibi görünüyor. Daha henüz öyle şeyde değil. Hani böyle rating için şunu yapalım bunu yapalım gibi bir pozisyonu var gibi gözükmüyor.
Hı hı hı.
Öyle kurgulanmamış bir dizi diyelim.
Evet.
Ben Walking Dead biraz daha öyle bir dizi yani. Daha avantür, daha şey bir dizi tabii aynen.
Yani 7 sezon olunca bir de.
O yüzden olmaz diyemiyorum. Ama hani Mesela Rosita'nın ölmesi Rick'i harekete geçirir mi? Geçirmez yani.
Hı hı.
Çünkü sevdiklerimi korumak için diyor. Hani Michonne gitse olabilir. Yani o tip bir kayıp bekliyorum.
Hı hı.
Sezon arası olur mu onu bilmiyorum. Bana sorarsan Negan bir sezon daha olacağı için sezon sonuna doğru öyle bir şey beklerim.
Hı hı. Evet.
Öyle bir kayıp beklerim. Dediğin gibi o yüzden hani Rosita gidebilir. Olabilir. Eugene gidebilir.
Hı hı.
Olabilir. O tip karakterlerden biri gidebilir gibi geliyor bana da.
Olabilir.
Giderse. Bir ölüm görürsek yani.
Hı hı.
Sanki. Bu. Benim analizim bu. Arkadaşlar, The Walking Dead önümüzdeki bölüm sezon arası finalini yapacak. Onu da değerlendirmek için burada olacağız. Diyelim, veda edelim. Görüşeceğiz arkadaşlar.